Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin o ülkeye gizli askeri üs inşa ediyor. Uydu görüntülerinin ortaya çıkardığına göre Çin, Taliban yönetimindeki Afganistan'ın güvenliğe yönelik artan tehdidinden faydalanarak Tacikistan'da gizli bir askeri üs inşa ediyor. Peki neredeyse on yıldır dünyanın en ücra köşelerinden birinde üsler inşa ediyor. Çin iki bin on altı yılında Tacikistan'la bir güvenlik anlaşması imzaladı. Yüksekliği üç bin metreyi bulan dağlara oyulan tesiste gözetleme kuleleri ve her iki ülkeden de askerler bulunuyor ve Çin devlet medyasında gösterilen düzenli olarak askeri tatbikatlar yapılıyor. Ancak her iki hükümet de eski bir Sovyet ileri karakolunu genişleten üssün varlığını kamuoyu önünde kabul etmiyor. Ancak görüntüler üsse erişim yolları da dahil olmak üzere inşaatın istikrarlı bir şekilde devam ettiğini gösteriyor. Çin askeri varlığını tüm sınırlarında genişletmeye çalışıyor. Özellikle de Himalayalardaki Hindistan topraklarına girmeye gayret gösteriyor. Her zamanki ekonomik ve güvenlik ortağı Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ettiği bir dönemde Tacikistan'la ilişkilerini güçlendiren Pekin'in komşu ülkelerde de aynı aynı şeyi yapmayı planladığına dair endişeler artıyor. Öte yandan iddia basına yansıdığı ilk andan itibaren telaşlanan Çin'in Tacikistan Büyükelçiliği on beş Temmuz'da konuyla ilgili iddiaları reddeden bir açıklama yayımlayarak Çin ile Tacikistan Cumhuriyeti arasındaki işbirliğinin güvenlik başta olmak üzere birçok alanı kapsadığını, bölgedeki ciddi zorluklar ve tehditler dikkate alındığında iki tarafın uluslararası ve bölgesel örgütler platformlarında yakın işbirliği içinde olduğunu ileri sürürken, konu hakkındaki bütün iddiaların hiçbir dayanağı olmadığını ve bu meselenin Çin-Tacikistan müzakerelerinin gündeminde henüz yer almadığını ifade ederek yalanladı. Arjantin, Uygur soykırımını soruşturma kararı aldı. Amerika'nın Sesi V V O'nun bildirdiğine göre Arjantin Federal Yüksek Ceza Mahkemesi on bir Temmuz'da Çinli yetkililerin Uygurlara karşı işlediği sistematik soykırım suçlarının soruşturulması için bir emir yayınladı.
Londra merkezli Uygur İnsan Hakları Avukatları Derneği konuyla ilgili yaptığı açıklamada kararın soruşturmayı gizli tutma prosedürü gereği daha önceki bir hükümet kararını feshettiğini ve mahkemenin soruşturma başlatma emrinin aslında Arjantin gibi ülkelerin adalete bir adım daha yaklaştığı ve hukukun üstünlüğünün teminatı olarak değerlendiriliyor. A B D hükümeti ve diğer birçok ülkenin yasama meclisleri Çin'in Uygurlara yönelik baskıcı politikalarını soykırım ve insanlığa karşı suç olarak tanımlamıştı. Yaklaşık iki yıl önce Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği, Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki Uygurlara yönelik baskısının insanlığa karşı işlenen suç olabileceği konusunda özet bir rapor yayınlamıştı. Öte yandan Doğu Türkistan'daki zulüm hakkında iki bin yirmi bir yılında Londra'daki Bağımsız Halk Mahkemesi'nin Uygur yargı oturumunda uluslararası tanınırlığa sahip yargıçlar, Çin'in sivil Uygurlara karşı soykırım suçu işlediği kanısına varılmıştı. Ayrıca Hollanda'daki Uluslararası Hukuk Mahkemesi sekiz Temmuz'dan on iki Temmuz'a kadar Hollanda'nın Den Haag kentinde özel bir mahkeme heyeti oluşturarak soykırımcı Xi Jinping'i insanlığa karşı suç işlemekle suçlamış ve hakkında tutuklama emri çıkarmıştı. Bilindiği üzere şu ana kadar hiçbir ülkenin yasal mahkemesi Doğu Türkistan'daki Uygurlar başta olmak üzere Kazak, Kırgız ve Özbek Türk'ü Müslümanlara yönelik soykırımın apaçık delillerine rağmen niteliği doğrultusunda hiçbir eylem hazırlığında olmazken Komünist Çin bütün iddiaları sürekli olarak reddediyor ve suçlamaların A B D liderliğindeki Çin karşıtı güçler tarafından uydurulan yalanlar olduğunu söylüyor. Arjantin Federal Mahkemesi'nin Çin'in Uygurlara yönelik baskılarını soruşturma kararı Doğu Türkistan diasporası ve insan hakları savunucuları tarafından memnuniyetle karşılanırken, bu girişimin sonunda çıkacak herhangi bir sonuç soykırımın belirlenmesinde çok önemli ve bir ilk olacak.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.